Başlayan çok kıymetli kaymakamımızla birlikte ilk açılışımızı, ikinci açılışımızı birazdan yapacağız. İnşallah memleketimize, insanlarımıza, hemşerilerimize hayırlı mübarek olmasını temenni ederim. Cenab-ı Allah hepimizin yardımcısı olsun. Kent Konseyi olarak biz belediye olarak Kent Konseyi'nin devamlı yanındayız. Kent Konseyi'nin e, göstereceği yolda, bize getireceği projelerde başkanımızla birlikte, ekibiyle birlikte devamlı Osmancık için, insanlarımız için sonuna kadar yanında olacağız. Buradan yeni Kent Konseyi Başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyorum. Görevinde başarılar diliyorum. Hep birlikte daha güzel Osmancıklar olacağına temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok değerli başkanım, çok kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, ben de öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Kent Konseyi'nin açılışı sebebiyle buradayız. Evet, öğrendiğim kadarıyla daha önce Kent Konseyi e, burada var, e, faaliyetler yapmış ancak gördüğüm kadarıyla şu an hem tefrişatıyla hem çalışmalarıyla e, yenilenmiş durumda. E, ben buranın gerek e, yapımında, gerek tefrişatında, gerek yeniden yapılanmasında emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Osmancık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yeniden şöyle bir beraber gezelim yani.
Bir duayı edelim ondan sonra.
Olur, olur.
Hocam buyurun.
Amin. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ya ilahel alemin. Cennet gibi bir ilçede yaşadığımız için sana hamdolsun ya Rabbi. Böyle bir hizmette bizleri buluşturduğun için sana hamdolsun ya Rabbi. Bu kent konseyimizi, konseyimizin bu binasında ilçemiz için, insanlarımız için güzel hizmetler yapmalarını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bu hizmette emeği geçenlerden, geçmişlerden, burayı hazırlayanlardan sen razı ol ya Rabbi. İlçemiz için daha nice güzel faaliyetlere meydan verilmesini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Şey, kurdaleyi alalım ondan sonra.
Teşekkür ederim.
Kurdaleyi bir alalım.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. İnşallah Cenab-ı Mevlam bu ay yıldızlı bayrağı gönüllerde unutturmaz.
Yok yok şey.
Kur'an-ı Kerim'e ve bayrağa sahip çıkacağımıza Türk milleti olarak söz veriyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Müdahaleyi keselim mi?
Evet efendim.
Evet.
Evet efendim.
Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah.
Allah hayırlı mübarek etsin.